Müziği kapar mısın, telif yemiyorum.
Ah solum iyi mi? Bacaklarım titriyor. Hiçbir şey yok.
Beni yeneceğini söyledim.
Seni paramparça edeceğim.
Basıyorum.
Bas. Dur. Neyse arkadaşlar, takdiri size bırakıyorum.
GORİLBEY'den selamlar dostlarım. Bugün istediğiniz bir içeriği tekrar çekiyoruz. Amerikan futbol güreşçisi neyse Amerikan futbol oyuncusu Oğuzhan Gadaş'ımla birlikte bilek güreşi videosu çekeceğiz. Bakalım nasıl bir süreç bizi bekliyor, onu göreceğiz. İnceden tribe de girdi. Bileğimi burkacağını düşünüyor. İnceden beni alacağını düşünüyor. Ben de tribe soktum, aman beni videoda çok yenmemeye çalış, ezmemeye çalış. Onun yanına geçeceğiz. Kim kazanacak? Zaten daha önceden bahsetmiştim. Boksla ilgilendim. Vücut geliştirme sporuyla da ilgileniyorum ve genç adamız, ağırlıkla basıyoruz. Bakalım kim alacak onu göreceğiz. Ama ev arkadaşım diye demiyorum. İnceden sağlamlığı da var. Kim alacak? Amerikan futbolcusu mu yoksa Gorilbey mi alacak? Bunu hep birlikte göreceğiz dostlarım. Ben yanına doğru geçeyim. Zaten keyifler de yerindeydi. Bakalım nasıl bir süreç bizi bekliyor, göreceğiz.
Hey.
Müziği kapar mısın? Telif yemiyor. <laughs> Yine bayağı topluyuz.
Buraları toplayacağım. Geleceğini bilsem toplardım.
Hayda, tamam hadi toplayalım, videoyu başlayalım hadi.
Hemen.
<laughs>
Hop. Böyle bir toplanmış haline dönelim.
Ana haber bülten sonucu gibi duruyor.
Evet, korona günlerinde halkın paniği büyüyor. Ne yapacağımız hakkında
<laughs> Niye alkışladık?
kendimizi alkışladık.
Hadi başlayalım. Güzel çıkıyoruz bence.
Güzel bence, aynen.
İnceden. Evet kankacığım, beni yeneceğini söyledin. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Seni paramparça edeceğim. Hani bir şey düşünmeme gerek bile yok.
Öyle mi dedim? Tamam.
Ben sana sadece olacakları söylüyorum.
<laughs> Peki iddia ne o zaman?
Yaz bunu. İddiayı sen söyle.
Tamam. Büyük konuştun, ne olsun? Şöyle pahalı bir şey.
3 saniyem var. Karar verdim verdim.
O 3 saniye nasıl karar vereyim kanka?
3, 2, 1.
Heyecanlanırım. Dur.
Bitti kar.
Zippo.
Zippo mu?
<laughs>
<laughs> Tamam.
Sigara kullanmıyorum ama çakmak koleksiyonum var dostlarım. Yanlış anlaşılmasın, sana yarayacak aynen.
Ya yine bana yarayacak yani o iş. Aynen.
Tamam, Zippo'da karar kıldık mı?
Tamam Zippo. Zippo'da karar kıldık da ne kadar oldu Zippo'da ben hiç bilmiyorum.
300 ver.
300 mü? Yani şöyle yapalım istiyorsan, ben sana bir Oğuzhan Kısa tişörtü hediye edeyim.
Heh.
Sen kazanırsan.
Tişörtü mü var?
<laughs> Yok ama baktırır bana.
<laughs> Tamam.
Yoksa ben kazanırsam sen bana Gorilbey tişörtü hediye et.
Anlaştık. Tamam.
Anlaştık, güzel. <laughs> Bu biraz şey geldi.
<laughs> Pahalı geldi.
Ağır gelebilir.
Bilek güreşine başlayalım mı? Söylemek istediğim bir şey var mı? Kameralar oynamak istiyor musun?
Yani aslında çok söyleyecek bir şey yok. Bu takipçilerin de zaten sonucun farkında.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kimin kazanacağını herkes biliyor burada.
Bilen bilir.
Bahisleri açabiliriz artık.
Tamam.
Kazanmak isteyen bana oynasın diyeyim. Başka bir şey demiyorum.
Aynen, videolarda direkt yazın.
Bak bu krizi fırsata çevirecek yer burası işte. Ben yokum ama önemli değil.
Biraz.
Serim çıksa yeter.
<laughs> İyi mi? Ne yapıyorsun?
Biraz ısınayım. Isınayım biraz.
Bakalım ben mi sünnet çocuğu olacağım, sen mi? Destek yok değil mi?
Destek yok.
Tamam.
Sana yok ama bana, ben destek alabilirim bazı ilk başta.
<laughs> Hazır olduğunda söyle kankacığım. Ama söyle.
Tamam. 3, 2, 1.
2, 1.
Evet, berabere kalacağız gibi duruyor.
<laughs> Hadi.
Yenişemiyoruz.
Bas. Ihtam. Suratın kızardı. Ben kızardım mı? Yok, henüz değil. Zorla.
Oha.
<laughs> Bunun yeri biraz da.
Dur, omzum omzum omzum.
<laughs> Flash TV oyunculuğunla kardeşim. Basıyorum.
Bas. Dur.
<laughs> Dur ne?
Kanka bilmiyorum, bir şey ters gidiyor yani.
<laughs>
Gitmiyor. <laughs> Omzum tutacak. Yani ben boş bıraksam da buradan indiremem sanki.
Basıyorum o zaman.
Bas hadi. Of.
Kanka açın kötü, yoksa yaparsın.
Evet, ben de.
Ondan yenildin yoksa.
Arkadaşlar görüyorsunuz, hileyle hurdayla maç kazanmaya çalışıyor.
Gel sol sol. Bak şu an bana ters mesela.
Aynen.
Hadi.
3, 2, 1.
Sol neymiş?
Kaybettim.
Kıçıma kramp girdi. Bana çok ters burası ama neyse. Lan omzum çıkacak.
İşte ben de ondan bahsediyorum.
<laughs> Gitti. Kankam sıçacağız gibi. Ben niye gülüyorum oğlum, canım yanıyor. Omzum gel.
Bırak bak, ikimizden birinin omzu çıkacak. Kaybettin işte, kabul et.
Gel şöyle yap. Oğlum ben şu an boştayım.
Aynen çıkacak.
Bırakmam, buradan bırakmam.
Öyle bir şey yok oğlum, buraya kadar gelmiş.
İmkansız. İmkansız. Salmam buradan sonra.
Bilek bükmek yok.
Bırakmam.
Değil mi?
<laughs>
Bırak işte kardeşim ya, Allah Allah, kime takipçilerimi rezil olacağım.
Gel şuraya.
Bitti bitti, yoruldu ama kazandım.
Yoruldun mu? Yok, bu berabere. Yıkamadım bileğimi.
Lan şurada berabere bitmiş değil mi?
İşte bıraktım, omzum zorlanıyor diye bari burada tutayım dedim.
Neyse arkadaşlar, takdiri size bırakıyorum.
Kim kazandı?
İşte görüyorsun, onlarca abone.
Son seti. Kimler kimlerle? Hadi gel devam. Yoruldun.
Bitti oğlum.
Benim de bitti, gel.
Ne başka bir şey yapalım, gel.
Ne? O ne? Parmak güreşi.
Parmak güreşi. Güzel.
Güzel maçtı.
Güzel maçtı ama.
Beklemiyordum.
Ah solum iyi mi? Bacaklarım titriyor. Hiçbir şey yok.
<laughs> İyisin.
İyiyim iyiyim. Muhteşem. Güzel, evde 15 dakikada nasıl nefes nefese kalırsınız? Nasıl yağ yakarsınız?
Koronayla Mücadele Yaşam Derneği.
Korona. Dışarıda korona korona var diyorlar. Hani ben görmüyorum.
Görmezsin.
Teşekkür ederim.
Ben beklemiyordum. Yalan yok.
Hemen şurada Instagram adresimi bulabilirsiniz arkadaşlar. Geçen videoda paylaştık, hiç takipçi gelmedi.
Oraya koyacağım herhalde. Ama oraya koymamıştım çünkü ben.
Oraya koymadın değil mi?
Aynen.
Yani pişman olmazsınız.
Ben beklemiyordum.
Yenmeme mi?
Yok, yenmedin de. Sol o zaman bir daha yaparız rövanşını. Güzel oldu bence.
Yani goy goy kısmını bir kenara bırakırsak içinde bulunduğumuz durum, eve kapandık, psikolojiler bozuldu, herkes inceden kafayı yaktı.
Aha.
Ben hayatımda resim çizmedim, resim çizmeye çalışıyorum.
Crazy Night 06 adıyla rap Albümümüz de çıkacak.
Alacağım mob.
Bu da Oğuz'un resmi. Dövme olarak şu üçünü düşünüyordun değil mi?
Ben
Harika ya. Uzaylıya bittim ben zaten. Ne varsa uzaylılarda var. Aynen dostlarım. Böyle sohbet edelim dedik. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz, evde canımız sıkıldı, bir de bilek güreşi yapalım dedik. Bu bilek güreşi serisine devam edebiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız.
beğenmediyseniz de basın arkadaşlar.
Beğenirsiniz bence ya. İnceden güzel oldu. Ne dedin?
Ben senin videolarını çok severek izliyorum.
Kesinlikle taraflı değil, değil mi kanka?
Yok, hiç taraflı ev arkadaşımsın falan diye demiyorum. Beğenmesem beğenmediğimi söylerim. Çat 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 diye yani.
Biliyorum. Son verelim mi video?
Sevgiler saygılar GORİLBEY'den selam.
Aynen.
Hadi.
Sevgiler.
Saygılar.
GORİLBEY'den.
Selamlar. Yok pardon. <laughs> Dur. Olmadı ya.
<laughs> Tekrar sevgiler.
Saygılar.
GORİLBEY'den.
Selamlar.
Ya bu kollarla nasıl solu devirmedim ama neyse. Bence güzel.